Bugün Kamu Koordinasyon Kurulu gitti. Teklifi verdiler. İşte hepinizin malumu ilk 6 ay 16, 8, 7, 5. Bu rakam ne bizim ne toplumun ne işçilerin beklentisine karşılayacak bir rakam olmadığını Ramazan Bey kapının önünde ifade etti. İşte ben de buradan yani bu rakamının kabul edilecek bir tarafı olmadığını, işçilerin ekonomik sıkıntısının had safhada olduğunu, dayanma gücünde kalmadığını, bundan 7 aydır zordayız, geçinemiyoruz diye Türkiye'nin her yerinde en sonunda işte Ekim ayında Ankara'da 150 bin arkadaşımızla kamuoyuna, ülkeyi yönetenlere bunu anlattık. Ama şu ana kadar bu verdikleri tekliften bir şey anlamadıkları anlaşılıyor. Değerli arkadaşlar, Salı günü Kamu Koordinasyon Kurulu Çalışma Bakanı'ndan randevu istedik. Zannediyorum Salı günü Çalışma Bakanı'nda olacağız. Bu teklifinin kabul edilir bir tarafı olmadığını, bütün sendikalarımız Kamu Koordinasyon Kurulu orada olacak. İşte zannediyorum bir yarım saat içinde randevu saati belli olur. Salı günü orada olacağız. Çarşamba günü de Türkiye'deki bütün ünvanlı yöneticiler, sendikalar Ankara'da olacak. Ankara'da olacak. Onlarla beraber de genel başkanlar, genel merkez yöneticileri, şube başkanları, temsilciler, üyeler, Türk İş'in bütün kurulları aşağı yukarı işte bir 3-4 bin civarında arkadaşımız oluyor. Maliye Bakanlığı'nda olacağız çarşamba günde. O da zannediyorum yarım civarında olacağız. Öyle planlıyoruz. Yani önümüzdeki haftaki planımız, programımız bu. Hemen akabinde sendikalarımız illerden gelen, Türkiye'nin bütün bölgelerinden gelen sendikacılar illerine dönecekler. Ondan sonra bizim bu sözleşme görüşmelerinde bu ücretin kabul edilir olmadığı, müzakere edilip olmadığı kamuoyuna, işçilere, tezgah başında, alanda, her yerde o programı da öbür hafta başında sendikalarımız size anlatırlar. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Akabinde Haziran ayının sonunda sendikalar bir bölümü tarafsız arabulucu bitiyor. Müzakere bitti. Grev kararı almak mecburiyetindeler. Yani burada zannediyorum Haziran'ın 25'ini buluyor. Yani bu grev kararı almak mecburiyetindeler.